Sevgili Oğlak Burcu dostum, selamlar. Umarım iyisindir. Ağustos ayının enerjilerine bakmak için karşındayım. Hangi arketiple Ağustos ayını yaşayacaksın? Hangi ay enerjisi sistemsel olarak sana eşlik edecek? Ve bu enerjinin cümle olarak sana verdiği mesaj nedir? Ağustos ayında hangi ruh haliyle, eee, olacaksın? Hangi ruh hali eşlik edecek sana? Ve Ağustos ayının kendi enerjisi ne olacak senin için? Allah Allah. Hayırdır? Oğlak Burcu dostlar. Bir sabırsızlık, bir telaş, bir sürü bir değişiklik mi var? Doğanın ruhu dedik ve Ağustos ayının enerjisi böyle bir coştu sizin için. Kartlar elimde durmadı resmen. Peki bakalım onar günlük süreçte gündeminiz ne olacakmış? Nasıl bir gündem enerjisi sizi bekliyor? Nelerin yaşanma ihtimali var? Bir de bu enerjilere bakalım. Bir kutlama enerjisiyle geldi. Bir zafer daha doğrusu. Uzun zamandır emek verdiğiniz, uzun zamandır içinden geçtiğiniz bir süreci tamamlama, finish noktasına geldiniz sanki. Böyle ipi göğüslüyor gibisiniz ve orayı zaferle bitiriyor. Yani, ee, keşfetmeye çıktığınız o, e, yolculuklardan istediğiniz keşfi ve cevabı alarak dönmüş gibisiniz. Dolayısıyla daha önceki inanışlarınızla, daha önceki varoluşunuzla ilgili bir takım, e, zihinsel enerjileri, korkuyu, kaygıyı, endişeyi kesip atıp, e, egonuzdan, ka-, kaygınızdan, korkunuzdan, kibrinizden, yani kirinizden, pasınızdan arınarak keskinlikle geçmişle ilgili bir takım konuları bitirip bir zafer duygusuyla yeni bir başlangıca geçer gibisiniz. Bakalım buna eşlik eden diğer enerjiler ne? Bir arayıştaymışsınız. Bu muhtemelen kendinizi, özünüzü, <clears throat> hikayenizi aradığınız bir yol. Burada size içinizdeki o çocuğa rehberlik eden halin aslında kendi yetişkin haliniz olduğuna uyanmak gibi bir enerji çalışıyor. Bana akan enerji o. Nasıl bir, <laughs> nasıl bir arketip? İşte böyle bir arayışta kendinize rehberlik edebilen yetişkin haliniz mutlaka bir ermişlik içeriyor olmalıydı.
Dolayısıyla içsel hayatınıza odaklandığınız ve tek başına olma arayışıyla kişisel olarak yaratıcılığa ve yaratıma ve sisteme ve etrafınızdaki ve dünyanın düzenine, bütüne, birliğe, kolektife hizmet etmek noktasında çalışıyor sağlıklı halim. Burada sizi bugüne kadar getiren ve artık alanınızda ağırlık yapan, kir, pas yapan, e, tıkanıklık yaratan her türlü oluşa, kişiye, ilişkiye, inanışa son verdiğiniz e, ve o e, arada kaldığınız, arada kaldığınız için kendi yolunuzu, hizmetinizi, işleyişinizi yerine getiremediğiniz her noktaya uyandığınız, erdiğiniz bir yerden hem kendi varlığınıza ve uyandığınız yerden etrafınızdakilere de rehberlik yapacağınız bir e, arketipe yerleşiyorsunuz Ağustos ayında. Şayet bunu sağlıksız bir yerden çalıştırırsanız, korkular, yargılar, başka insan, el alem ne der endişesiyle içinizde uyanan o potansiyelin, o ermişlik hissiyle başkalarına da rehberlik edebileceğiniz ve şifa olabileceğiniz her türlü yolu, el alem ne der korku ve kaygısıyla kendi kendinize kapatmak, burada e, üzerinize düşeni yapmak yerine toplumdan, sosyal hayattan, e, eşten, dosttan geri çekilip içine kapı, kapanmak. Dolayısıyla da hem kendinize hem de sizin o enerjinize ihtiyacı olanlara yardım eli uzatmak yerine e, münzeviliğe doğru çekilmek gibi bir enerjiyle çalışır. Burası tamamen zihninizin bir dakika ya bugüne kadar böyle böyle işler yaptın, sen buydun şuydun, şimdi kalkıp da nasıl böyle bir şey yaparsın, ya delirdin mi sen der millet diye el alem derdinden kendi içindeki alemin seyrine çıkamama halidir. Oysa ki sistem diyor ki buradaki el alem korku ve kaygısını kes at, aradığını buldun, o rehber sensin. Dolayısıyla buradaki zaferi göğsünü gere gere yaşayarak hem kendine hem de var olduğun bütüne hizmet et diyor burası. Enerji hızlanıyor dedi büyüyen ay enerjisiyle. Sizler ne kadar burada geri çekilip içsel olarak kendinizi kapatmayı e, uygun görseniz, korkularla böyle yapsanız da sistem buna izin vermiyor. Sizi o kapattığınız yerde kendinizi sıkıştırıp enerjiyi ve zamanı hızla akıtıp harekete geçirmeye zorlayacakmış gibi gözüküyor. Zira bundan önce yaşadığınız bütün o belirsizliklerin olduğu, kara bulutların olduğu, önünüzü göremediğiniz kaygı korkuyla içinizi kararttığınız bulutlar dağılıyor ve onun yerine ferahlatan bir yağmur ve açan güneşin etkisiyle gökkuşağı gibi sizin alanınızın potansiyelinde sizin enerjiniz parlamaya başlıyor. Dolayısıyla burada bir iyileşmek ve iyileştirmek enerjisi çalışıyor ve şans sizden yana. Ruh haliniz ne kadar şanslı olduğunuzu bilir halde Ağustos ayında. Peki bakalım. Hmm.
Şimdi buraya ermiş gelsin, buraya ermemiş gelsin. Yapmayınız. Yani şuradaki o güzelim enerjiyi sağlıksız bir yerden, içinize doğan, hissinizle size gelen, artık yolun budur denilen ve sana zaferi orada vereceğini bildiğiniz, uzun zamandır aradığınız ve aslında artık ellerinizin arasında olduğuna uyandığınız şeyden kaçmayın. Şimdi burada ilk on günde zor da olsa geçmişi geçmişte bırakarak ya da el alemin onayladığı düzeni geride bırakarak kendi yoluna gitme enerjisi çalışırken bunu yapamıyorsunuz. Çünkü buradaki öz değerinize henüz yerleşmemişsiniz. Burada kendinizin kıymetine, kendinizin enerjisine güvenmek, oradaki değer hissiyle hemhal olmak üzere bir yola, yolculuğa ihtiyacınız var. Oysa siz bundan kaçıyorsunuz. Öz değere yerleşmediğiniz için kendi yolunuza da gitmiyor. Uyandığınız halde uyanmamışsınız gibi ısrarla ve e, zihin enerjisiyle olduğunuz noktayı devam ettirmeye çalışıyorsunuz Ağustos ayında. Oysa deste enerjileri ve e, sistemin enerjileri size hadi diyor, hadi. Ee, burada burası sizin dünyada tezahür ettirdiğiniz şey. Çünkü şüpheniz var, acabalarınız var. Ee, bu şüpheler içsel olarak sezilerinizin güçlendiği, e, rüyalar aracılığıyla bir anda e, vizyonlar olarak gözünüz önünde canlanan, e, size gelen, sağdan soldan konuşurken, televizyon seyrederken, radyoda çıkan şarkıyla aradığınız soruya cevap olarak gelen her şeyi duyuyor, seziyor, anlıyorsunuz. Fakat nerede bunun yazılı hali? Yani kanıt istiyorsunuz. Benim bu konuda uyandığım ve kendi yoluma giderek o öz değerimle o zafere doğru yürü, yürümem gerektiğini içsel olarak biliyorum. <clears throat> Uyandım ve burası benim için enerjilerin de hızlandığı ve rengarenk ışıklarımı, enerjimi alana yayabileceğim bir yer olduğunu içsel olarak hissediyorum, biliyorum. Fakat bunun için yazılı bir kanıta ihtiyacım var çünkü hala şüphelerim var diye çalıştıran dostlar var. Burada bir göster işini diyor sistem. Göster işini diyor. Oysa siz bunu bir gösteriş olarak algıladığınız için zihin enerjisine düşüyor ve buradaki hakikati, yani bu kadar çok ermiş vurgusu da olmaz yani. Uyan, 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 uyan diyor. Sen busun. Oysa siz bunu benim de böyle bir yolum olduğunu, böyle bir e, yeni bir yapılanma, yeni bir varoluş şekline doğru ilerlediğimi anlatmam, açıklamam insanlara e, doğru gelmeyecek. Bir başkasının gözünden işte benim yaşadığım ortam şöyle, Şahane kıyafetler, işte toplantılar, kakara kikiriler, neyse yani bu hayatınıza neyi ifade ediyorsa. Çok e, makamlı mevkili bir iştesinizdir. Her şeyi bırakıp şu hale geleceğim, özüm bu diyorsunuzdur. Ve buradaki insanların bunu anlamayacağıyla ilgili ya da bugüne kadar gösterdiğiniz yüzünüz bu olduğu için şimdi içinizden çıkan, arayarak çıkardığınız halinizin bu olduğunu ve sizin hakiki yolunuzun bu olduğunu e, içsel olarak bilseniz de tezahür ettirmek üzere henüz iradeye yerleşmediğiniz bir yer. Oysa sistem o iradeyi elinize vermiş. Üstelik de safir taşı var burada. Çok kıymetli bir sembolizmadır burası. Diyor ki sistem, göster işini. Benim sistem olarak sana verdiğim o enerjiyi tezahür ettirerek beni göster bu e, işleyişte diyor. Oysa siz bir suçluluk duygusundasınız. Eee... Dünya üzerinde varlığınızı e, tezahür ettirdiğiniz, bugüne kadar gerçekleştirdiğiniz şeyleri tutkuyla yapmışsınız. Buraya bu kadar enerji ve tutku verip şimdi aslında özünüze o tutkuyu ve enerjiyi verip vermemek konusunda şüpheleriniz size suçluluk hissettiriyor. Bilmem anlatabildim mi sevgili Oğlak Burcu dostlar? Kimileri de bu bilgeliği, bu uyanışı, bu varoluşu, bu ermiş haliyle hem kendine hem başkalarına e, hizmet edebilme halinin gösterişine düşer miyim endişesi var. Ve bazı Oğlak burçları maalesef bunu gerçekten egoyla gösterişine düşerek yapanlar da var. Buralara dikkat çekelim. Peki diyor ki, senin olduğun, kendi iradeni koyduğun noktadan semah ederek, yani dönerek, yani etrafında kendini hizaladığın o noktadan dönerek oluşturduğun kinetik enerji her neyse, sistem olarak ben onu okurum. Sana oradan veririm. Senin dönüp yaydığın enerjiden veririm. Sen de onu tezahür ettirsin. Bak bakalım sistemden neyi istiyorsun, neyi tezahür ettireceksin. Burada seçim senin diyor. Ee, burada keskinlikle ve adaletle vereceğiniz kendi varoluşunuza dair o karar baki mutluluğu getirecekmiş size. E, dolayısıyla kupa üçlüsüyle bir kutlama, bir başarı, şuradaki zaferi kutlama enerjisi de olacakmış. Peki sevgili Oğlak Burcu dostlar, ben aldım kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun. Henüz kanala abone değilseniz abone olur. E, açılımı beğendiyseniz beğen tuş, e, butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bireysel danışmanlıklar için Instagram hesabım kolektifte Hal ve Ahval. İstediğiniz zaman mesaj yoluyla benimle bağlantıya geçebilirsiniz.